Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomist ve gazeteci Erkan Öz. Hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir kez daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bu bölümde konumuz sessiz sedasız batan bankalar. Bu hafta yine küresel ekonomi için, Amerika için, borsalar için çok güzel bir hafta olarak geçti. Piyasalar, borsalar yine piyasalardaki olumlu haberlere odaklanıp olumsuz haberleri hiç görmediler. Koskoca Amerika'da iki banka daha battı ama bunlar haber bile olmadı neredeyse. Bakın, Kansas Heartland Tri-State Bank F D I C yani Amerika'nın T M S F'si tarafından bankaya el konuldu ve banka kapatıldı. Bakın, Google'da aradığınız zaman haber olarak bile çıkmıyor. Sadece C N N'de bir haber var, bir de F D I C'nin kendi yaptığı açıklama. Büyük haber kuruluşlarında yer bile almıyor. Oysa hani her şey düzelmişti, hani bankacılık krizi geride kalmıştı, hani bundan sonra bankalara bir şey olmayacaktı, bankacılık sistemi sağlamdı. Elbette bu batan banka son derece küçük, yüz otuz dokuz milyon dolarlık bir varlığa sahip. Ama burada önemli olan şey şu: her şey iyi diyorsunuz, bankacılık sistemi sağlam diyorsunuz ama bankalar batmaya devam ediyor. Tabii ki batmaya devam eder çünkü bankalardan mevduat çıkışı devam ediyor. Bankalar varlıklarını satmaya çalışıyorlar, satamıyorlar. Özellikle de bono varlıklarını satmak istiyorlar. Faizler arttıkça bonoların değeri düşüyor. E siz faiz arttırmaya devam ediyorsunuz. Fed Başkanı bu hafta faizleri yirmi beş baz puan daha arttırdı ve dedi ki bundan sonraki faiz artışları veriye bağlı olacak. Yani tam benim söylediğim gibi piyasaların hoşuna gidecek olan senaryo buydu. Ucunu açık bırakacak. Faizleri arttırmayacağız bundan sonra demeyecek. Arttırabiliriz diyecek ama kesin bir dil de kullanmayacak. İşte tam borsaların seveceği formülü uyguladı ve borsalar da buna çok olumlu cevap verdi. Fakat bakıyoruz ki arka tarafta bankalar çatır çatır batmaya devam ediyor. Çünkü Fed bir faiz daha arttırdı. Bu bonoların değeri daha da düşecek demek oluyor. Bir başka bankada battı ama sanki batmamış gibi gösterildi. PacWest Bank, bundan bahsetmiştik geçtiğimiz haftalarda. Bu banka batmak üzere diye. Uzun bir süre oyalanmayı başardı bu banka ve sonunda New York Times demiş ki trashed by deposit crisis, yani mevduat kriziyle sallanan, ciddi şekilde zarara uğrayan PacWest Bankası satın alınacak, devralınacak Bank of California tarafından. Yani bu şuna benziyor. Aslında banka devralınıyor falan filan diyorlar ama bu banka batmış. Piyasa değerinin altında bir değerle bir başka bankaya devrediliyor. Bu da şuna benzedi. İsviçre'deki biliyorsunuz meşhur Credit Suisse batınca ne olmuştu?
Rakibi U B S'e güya satılmıştı, devredilmişti. Aynı işte bu da küçük rakibi Bank of California'ya PacWest Bankası satılıyor ve piyasa bunu da coşkuyla karşılıyor borsalar. O PacWest Bankası satıldı, çok güzel, böylece hisse fiyatları yukarı gitsin falan diye bunu da böyle kapattılar. Aslında çatır çatır iki tane banka daha Amerika'da battı, sizlere ömür oldu ama piyasalar hala, borsalar yukarı gitmeye devam ediyor ve kötü haberleri görmek istemiyor. Hep iyi tarafa kanalize olmak istiyor. Oysa ki işte Fed'in Mart ayındaki bankacılık krizinden sonra bankalara sağladığı bir imkan vardı, bir araç vardı biliyorsunuz. Yani bankalar ellerinde değeri düşen bonoları eski değerleriyle rehin verip buradan kredi alabiliyorlardı Fed'den ve gördüğünüz gibi bu programda alınan kredi miktarı sürekli yükseliyor. Geçen hafta da yükseldi. yüz iki milyar, yüz üç milyar dolardan yüz beş küsür milyar dolara yükseldi. Demek ki bankalar hala zorlanıyor ve Fed'den kredi almak zorunda kalıyorlar. Hani her şey iyiydi. Ve bu ortamda kötü haberleri görmeme de yetmiyor. Adeta verilerle oynama aşaması şu anda yaşanıyor. F D I C yani T M S F bakın yirmi dört Temmuz'da yaptığı açıklamada ne demiş? Bazı F D I C tarafından sigortalanmış bankaların mevduat verilerini istenildiği şekilde vermediklerini görüyoruz ve bu bankalara bu verileri sağlamalarını tekrar hatırlatıyoruz. Yani bankalar battıkları anlaşılmasın diye, <laughs> mevduat çıkışı yaşandığı anlaşılmasın diye verileri vermiyorlarmış. O ne güzel iş. Fed'in kendisi de durur mu? Şimdi bu bankaların elindeki varlıkların değeri faizler arttıkça düşüyor ya ve bankacılık krizi bundan ka- kaynaklanıyor ya. Bakın ne yaptı Fed? Bu zararları gösteren veriyi, veri tablosunu iptal etti. Discontinued. Yani bundan sonra yayınlamayacak. O ne güzel, yayınlamayınca sanki bu şeyden kurtulmuş oluyorsun. Daha önce bu Fed, koskoca Fed zaten sitesinde altın ve gümüş fiyatlarını bile kaldırmıştı. Hatırlarsanız Libor faiziyle uğraşamadığı için, kriz göstergesi olduğu için Libor faizi, onun yerine S O F R diye bir faiz uydurdu kendisi. Şimdi bunu yapıyor ve gördüğünüz gibi adeta bankaların batışını saklamak için hem bankalar hem de Fed veri saklama yarışına da girmiş durumdalar arkadaşlar. Küresel piyasalarda geçen hafta yine aslında olumsuz haberler ağırlıklı olarak geldi. P M I verileri açıklandı. Avrupa'da, Japonya'da, Almanya'da zayıflamanın devam ettiğini gördük. Amerika'da imalat P M I'nin bir miktar yükseldiğini gördük ama hala daralma bölgesinde, yani elli puanın altında. Hizmet sektörünün de zayıfladığını gördük. elli üçlerden, elli dörtlerden elli ikilere doğru geriledi.
Avrupa Euro bölgesinde yine zayıflamalar devam etti. Sanayi, özellikle imalat kırk iki puanlara kadar düştü. Almanya zaten rezalet otuz sekiz nokta sekiz puana kadar düştü. Çok ciddi bir daralma var üretim kesiminde. Almanya zaten resesyona girmişti biliyorsunuz. Japonya'da da hizmet P M I'inde yine düşüş görüldü. En önemli taraf aslında bana kalırsa emlak sektörüyle ilgili verilerde. Amerika'daki emlak sektörü. İnşaat izinleri düştü. Daha önce beş nokta altı artmıştı. üç nokta yedi düşüş gösterdi. Kümülatif olarak da sayı olarak da düştü. bir milyon dört yüz doksan altı binden bir milyon dört yüz kırk bir bine indi. Yeni konut satışları düştü. yüzde altı nokta altı artmıştı bir önceki ay. Haziran ayında satışlar düştü. Emlak sektörü tıpkı Türkiye'de olduğu gibi özellikle de konut sektörü Amerika'da da önemli bir itici güç ekonomi için. O yüzden çok önemli. Buna birazdan ayrıntılarına bakacağız. Ama piyasalar bunları hiç görmedi. Onlar dayanıklı mal siparişlerinin artışını görmeyi tercih etti. İkinci çeyrek büyüme oranının beklentinin üzerinde gelmesini görmeyi tercih etti. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları yine düştü. Kişisel tüketim harcamaları enflasyon verisi, bu Fed'in takip ettiği veri Haziran ayında da düşüş gösterdi. Bunlar piyasalar tarafından oh ne güzel diye algılandı. Oysa ki özellikle bu emlak sektöründeki sıkıntı bütün ekonomiyi aşağı çekebilecek bir konu durumunda. Bu iki bin sekizde Amerika'da yeni ev satışlarının nasıl düştüğünü gösteriyor. iki bin sekiz krizinde bakın. O dönemden beri meydana gelen en hızlı düşüş meydana geliyor şu anda. Bir miktar artış vardı ama yine bakın aşağı doğru çevirdi yönünü veri. Bu da mevcut ev satışları. Orada da benzer bir tablo var. Bu iki bin sekiz krizi, bu da şu anki durum. iki bin sekizden beri bu kadar hızlı bir düşüş görülmemiş Amerika'da. Eğer mevcut ev satışları siyah çizgi bu şekilde düşüyorsa bunu S and P beş yüz yani borsadaki şirketlerin kazançları da takip ediyor. Bakın tarihi olarak bu böyle. Ev satışları, mevcut ev satışları düşüyorsa özellikle iki bin sekiz krizinde S and P beş yüz şirketlerinin elde ettiği gelirler de düşüyor. Krizden sonra bir kez daha düşmüş, o zaman da düşmüş. Gördüğünüz gibi şu anda da S and P beş yüz şirketlerinin bu satışları takip etmesi ve gelirlerinin düşmesini bekliyor. Bu grafik çalışma buna işaret ediyor. Ve ev fiyatları da düşüyor. Bakın iki bin sekizde şöyle bir düşüş meydana gelmiş. Ortalama bir Amerika'daki yeni evin fiyatı. Şu anda ise gördüğünüz gibi iki bin sekizden daha hızlı bir şekilde bu fiyat düşüyor. Ama borsalar buna dikkat ediyor mu? Hayır. Zaten ticari emlak tarafı, yani böyle ofisler, fabrikalar, depolar falan, orada durum daha da felaket. Zaten bu bankacılık krizinin en önemli nedenlerinden bir tanesi de bankaların Birçok ticari emlak üzerine bina edilmiş bonolara da sahip olması. Burada da yüzde on bir fiyatlar düşmüş durumda. Tıpkı gördüğünüz gibi iki bin sekiz krizini andıran bir durum burada da var. iki nokta dört Amerika'nın ikinci çeyrekte büyümesi işte resesyon ihtimalini ortadan kaldırdı diye bir sürü haber de yapıldı. Oysa ki verilerin ayrıntılarına girildiğinde hiç hoş tablolar yok. Bunu da görmüyor basın. Mesela Amerika'nın yaptığı ithalat. Amerika Türkiye ekonomisine benzediği için cari açık ve bütçe açığını aynı anda verme açısından ithalat düşüyorsa Amerika'da büyüme de düşüyor. Bizde olduğu gibi cari açık düşüyorsa büyüme de düşüyor. Bakın Amerika'da ithalatın, yani dışarıdan mal satın almanın negatife düştüğü her dönemde kriz olmuş. Şu gri alanlar, krizler ve ekonomik küçülmeler. Gördüğünüz gibi her defasında kriz olmuş ve bu sefer de şu anda negatifte. Bu arada önemli bir gelişme de Japonya'da meydana geldi. Japonya Merkez Bankası, daha önce bahsettiğimiz bir getiri eğrisi kontrolü konusu vardı. Japonya'da o kadar çok bonoları elinden çıkarmak istiyor ki yatırımcılar, özellikle on yıllık bonoları, Japon Merkez Bankası buraya bir sınır getirdiği halde satmaya devam ediyorlardı. Sınırı aşıyorlardı. En son bu sınırı bir miktar yükseltmişti Japonya Merkez Bankası. Hani yatırımcılar biraz rahatlasın diye. Daha fazla dayanamadı. Bu sınırı bir miktar daha yükseltti. yüzde bire yükseltti. Yani yatırımcılar daha da fazla bono satacak. Yani aslında bir miktar şunu da söylemek durumundayız. Japonya faizleri arttıramıyor enflasyonla mücadele için. Çünkü ekonomi çok kırılgan, aşırı borçlu ama Merkez Bankası da bir yandan bu bono satışları konusunda kontrolü gitgide kaybediyor farkındaysanız. Yani bir miktar arttırdı, bu yeterli olmadı, bir miktar daha şimdi üst sınırı arttırdı. Amerikan Merkez Bankası tarafında ise bu hafta keyifler gayet herkesin yerindeydi. Fed üyeleri resesyon tahminlerini ortadan kaldırdılar. Hatırlarsanız önceki bölümlerde Fed üyeleri diyordu ki mild recession olacak, yani hafif bir resesyon olacak diyorlardı. iki bin sekiz krizinden önce de böyle demişlerdi. Aynı kelimeleri kullanmışlardı. Mild recession. Şimdi hayır, resesyon bile olmayacak. Mild recession bile olmayacak. Yani hafif bir resesyon bile olmayacak. Hiç küçülme olmayacak diyorlar. The Kobeissi Letter isimli bir hesap bu açıklamayı ele almış. Bunu da Eralp Büyükaslan Türkçe'ye çevirmiş. Kendisine teşekkür ediyorum. Bakın ne demiş? iki bin yirmiden bu yana Fed neler söyledi ve ne çıktı? Mart iki bin yirmide enflasyon sorun olmayacak dediler. Enflasyon patladı. Ocak iki bin yirmi birde enflasyon geçici dediler. Geçici olmadı ortaya çıktı. Eylül iki bin yirmi birde faiz oranları iki bin yirmi dörde kadar artmayacak dediler. Tarihin en hızlı faiz artışlarını yapmak zorunda kaldılar. Ocak iki bin yirmi ikide enflasyon düşürmek için resesyon gerekiyor dediler. Aralık iki bin yirmi ikide enflasyona düşüş başladı dediler. Şubat iki bin yirmi üçte yumuşak iniş mümkün dediler.
Mart iki bin yirmi üçte bankacılık sistemi istikrarlı, sağlam dediler. Tam o anda biliyorsunuz bankacılık sisteminde batışlar başladı. Şimdi de artık resesyon beklemiyoruz diyorlar. Yani sadece Fed'in tabii iki bin yirmiden bu yana değil, eski açıklamalarına da baktığımızda hiçbir dediklerini tutmadığını görüyoruz. iki bin sekizden önce kriz olmayacak dediler. Dediler de dediler. iki bin on yedi yılında Fed Başkanı o zaman Janet Yellen, şimdi Maliye Bakanı, hayatımız boyunca kriz olmayacak dedi. iki bin yirmide çuvalladı. Çuvallamasına rağmen biliyorsunuz Maliye Bakanı yapıldı, Hazine Bakanı yapıldı. Fed bu sefer de resesyon olmayacak diyor. Artık Allah sonumuzu hayretsin demekten başka elimizden bir şey gelmiyor arkadaşlar. Yani bu Janet Yellen'ın ve Jim Cramer'ın geçen hafta resesyon olmayacak demesine benziyor. Tabii ki şimdi bu kadar anlatıyorum. Küresel ekonomi ve Amerikan ekonomisi için kötü veriler gelmeye devam ediyor. Bizim senaryomuzda bir değişiklik yok. Bu senaryoya karşılık şu durum var tabii ki. Piyasalar hala, özellikle borsalar yukarı gitmeye devam edebilir. Bu konuda bir problem yok. Biz zaten böyle durumlara karşı belirli stratejilerden bahsediyoruz. Haftalardır, aylardır. Tekrar tekrar bizi sürekli izleyen izleyiciler için tekrara düşmemek adına bunları yeniden anlatmayacağım uzun uzun. Fırtına öncesi sessizlik bölümümüz var. iki Temmuz iki bin yirmi üçte on ikinci dakika ellinci saniyeden itibaren bu stratejiler nelerdir, neler yapılabilir bunları anlatıyorum. Daha önce dinlemeyenler buradan dinleyebilirler. Açıklama kısmına da bu bölümün linkini dakikasıyla beraber koyacağım arkadaşlar. Şimdi yirmi beş baz puanlık arttırım yapıldı. Bundan sonra piyasalar uzun bir süre Fed'in faiz arttırımı yapmasını beklemiyor. iki bin yirmi dördün başına kadar herhangi bir faiz artışı beklemiyorlar. iki bin yirmi dördün başına itibaren de faizleri düşüreceğini bekliyorlar. Tabii kötü bir şey olmazsa Fed niye faizleri düşürsün ki? Bu hafta hem dolar endeksi yükseldi yirmi bir günlük ortalamasına doğru, hem de petrol fiyatları iki yüz günlük ortalamasını aşarak seksen dört dolara kadar dayandı ki petrol fiyatlarının özellikle artması hiç iyi bir gelişme değil ekonominin sağlığı açısından, enflasyon açısından. Bu iki gelişme borsaları da kötü etkileyecek gelişmelerdi ama borsalar artık o kadar bir öforya haline girdiler ki yabancı tabirle adeta bir esrime haline girdiler ve yine yükselişlerini devam ettirdiler. Bu haftada S and P beş yüz endeksi yukarıda kapattı. üç haftadır arka arkaya yukarıda kapatıyor. Fakat daha önce beş hafta arka arkaya yukarıda kapattığı da oldu. Şimdi buradan sonra hedef dört bin altı yüz otuz beş. Burayı geçebilirse ondan sonra dört bin yedi yüz elli ve onun da üzerinde eski tepe olan dört bin sekiz yüz yirmi beş seviyeleri var. Buralara doğru tırmanabilir. Ters bir durumda da ilk durak dört bin üç yüzler olabilir. İlk sert destek noktası veyahut onun üzerinde de bir dört bin üç yüz yirmi beşler, dört bin üç üç yüz elliler söz konusu olabilir haftalık bazda. Borsalar için gelecek hafta da pek aslında bir engel gözükmüyor. Çok hızlı yükselmiş olmanın dışında S and P beş yüz endeksi için herhangi bir engel aslında yok. Ne Fed tarafından ne de haftaya açıklanacak veriler bakımından. Bitcoin, altın yani sınırlı paralar dolar yükseldiği için borsayı takip etmediler. Çünkü bunların karşıtı dolar. Bitcoin haftayı bir düşüşle kapattı. Daha aşağıya giderse yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz civarı var. Bu trend hattının kırılması halinde iki yüz günlük ortalama yirmi yedi binlerde. Buraya kadar bir geri çekilme olur mu? Piyasalarda şu anda aslında ortam olumlu. Bu kadar sert bir düzeltme olur mu? Ancak bu Amerika'daki yasal düzenlemelerle ilgili falan kötü haberler gelirse belki olabilir veya dolardaki yükseliş bir şekilde devam ederse olabilir. yirmi dokuz bin yedi yüz burayı aşabilirse otuz bin üç yüz seksen, otuz bin dört yüz buraları deneyebilir. Buraları aşarsa tabii ki senaryo daha olumlu hale gelecektir. Dolardaki artış tabii ki faiz artışından kaynaklandı. Bunun uzun süre devam etmesi de pek yine Amerikan ekonomisi için hayırlı olmaz. O yüzden pek tercih edilen bir durum da değil Amerika için. Ama göreceğiz, eğer dolardaki D X Y endeksindeki artış devam ederse Bitcoin ve altın biraz daha baskı altında kalabilir. Altın yirmi bir günlük ortalamasının altını test ettikten sonra tekrar ortalamanın üstüne çıkmayı başardı. Olumlu senaryolarda, yani dolarda geri çekilme yaşanırsa bin dokuz yüz seksenlere doğru tırmanabilir. bin dokuz yüz doksanları aşarsa iki binlere doğru bir yolculuk başlayabilir. Eğer dolar bir şekilde kuvvetli kalırsa o zaman bin dokuz yüz otuz beş otuz altı seviyeleri denenebilir. Daha da aşağıda zaten iki yüz günlük ortalama var. bin dokuz yüz yedi, bin dokuz yüz on gibi buraları da test edebilir. Haftaya piyasaları olumsuz etkileyecek fazla bir veri görmüyorum. Çin'de P M I verileri açıklanacak. Kötü gelebilir ama piyasaların pek umrunda değil bu P M I verileri. İşte Avrupa'da enflasyon verileri açıklanacak. Belki buradan bakın olumsuz bir şey çıkabilir. Eğer beklentinin üzerinde bir şey gelirse o zaman piyasalar bir miktar satış yapabilir. Amerika'da P M I verileri açıklanacak. İş başlangıçları açıklanacak. Burada bir yani düşüş olursa piyasalar belki bundan nem kapabilir. Yine istihdam verileri var çarşamba günü. Perşembe günü işsizlik haklarından yararlanma başvuruları. Yani işsizlik haklarından yararlanma başvurularının şu aşamada ciddi bir sürpriz yapması ancak piyasaları bozar. Yani yukarı doğru sürpriz yapması. Ve yine cuma günü bir istihdam verisi daha gelecek. Bu istihdam verileri olumlu gelirse İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları sürpriz yapmazsa yukarı doğru yine düşmeye devam ederse ya da aynı kalırsa piyasalar için yine gelecek haftada borsalar için özellikle bir sorun gözükmüyor arkadaşlar. Bir kriz ortamında aylarca tabii piyasalar yukarı gidebilir. Bunda geçmiş örneklere baktığımızda benzer durumları görüyoruz zaten. Birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Şimdiye kadar YouTube kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar buradan abone olun ve şuradan bildirimleri açın. Böylece her yeni video yüklediğimizde size de haber gelmiş olacaktır. Videoları beğendiyseniz ve buradan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız bunları mutlaka sevdiklerinizle kendi sosyal medyanızda paylaşın. Bize videolara yorum yazın. Beğeniyorsanız videoyu like, beğenmiyorsanız dislike atın ve eğer piyasaları bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız iki bin yirmi üç ve devamında sadece YouTube'da değil özellikle Twitter'da da beni takip edin. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor ve bazı önemli açıklamaları Twitter'dan da sizlerle paylaşıyorum. Özellikle sağlığınıza dikkat edin, finansal sağlığınıza da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.